Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taçlarımı ve tokalarımı göstereceğim. Bu gözlük neden takıldı diye soracak olursanız da ben bunu öylesine taktım ama ne bileyim hoşuma gidiyor. Belki arada çıkartırım taçlarımı denerken. E, taçlarımı deneyeceğim arkadaşlar. Bir okuldaki arkadaşım bana dedi ki e, taçlarını gösteren bir video oluşturur musun dedim. Ben de onu kırmadım ve videoma başladım arkadaşlar. Ama di- diyorum ki sadece taçlarımı değil de tokalarımı da göstereyim diyorum. O yüzden bugün sizlerle birlikte hem tokalarımı hem de taçlarımı göstereceğim. Vakit kaybetmeden başlayalım. Ama başlamadan önce videomuza iki tane stres attırıcı oyuncak var. Bir tanesini ben kendim yaptım. Bir tanesini de arkadaşım yaptı. Şimdi adını vermeyeyim ya da vereyim mi? Narin, e, buradan sana da selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ederim bana bu hediye yaptığın için. Şöyle göstereyim. Bunu bana arkadaşım Narin yapmıştı. Bu da benim ona Narin yaptım. Ama şu an Narin bu videoyu izlerse sürprizinin ne olduğunu anlayacak. Ama gerçekten çok stres attırıcı. Aynı squishy gibi. Bakın arkadaşlar bu kağıt olduğu için ama bu keçe. Keçe olduğu zaman daha kolay oluyor ve daha güzel oluyor böyle. Bakın. Duyanlar var mı? Neyse hadi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım. İlk önce tokalarla başlayalım. Toka kutumu göstereyim. Şöyle önünde bir tane gülü var böyle. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce şöyle bir tokam var. Arkadaşlar ama bunun önleri hep kopuyor. Arkası aslında şöyle tüllü müllüydü. Şöyle yapıştırabiliyor muyuz? Şöyle yapalım da. Şöyle süslü bir toka var ve bu da sıkıştırılabiliyor. Devam ediyorum. Ha, bir de bunun başkası da vardı. Bakayım. İçinden her şey çıkıyor arkadaşlar. Ha. Bir tane de şöyle kirazlı bir tokam var. Çok güzel. Kirazlı ve pomponlu. İlk de hoş geldin. Ertuğrul da geldi. Hadi al paraları.
Hmm.
Bak sana bundan vereyim mi? Al. Bak. Karpuz. İç, içeri git oyna. İyi tamam hadi sen kal orada. Tamam o zaman
Hayır, ben yürüdü onu.
yırtmadım. Yap, bir şey yaptım. Bakın burada da yıldızlı yıldızlı tokalarımız var değil mi? Bu tokalardan arkadaşlar koyu pembesini ve normal bir tanesini arkadaşıma hediye etmiştim. Geçen gün, dün benim arkadaşımın doğum günüydü. O yüzden ona hediye ettim. Ben bunu çıkartmak istiyorum. Devam. Arkadaşlar şöyle bir Frozen tokam var.
Neden yaptı onu?
Ya oynamak için oyuncak. İster misin? Devam ediyorum. Bunları çıkarttığım şeyleri koyuyorum kenara ki. Göstermeyeyim. Şunu, şunu göstereyim. Ben şunu göstermemiş.
Ben de bakın.
Gel. Bak bakalım. Gel kucağıma. İyi, ben indim, hadi bin. Şöyle bir pomponlu tokam var. Bunu da koyuyorum. Ertuğrul şimdi hangisini göstereyim? Ben de bir yanıma otur.
Kala.
Pale göstereyim size paralar.
O da kalamıyor.
Hadi bakalım devam. Şöyle melekli tokalarımız var. Mutlu.
O da yıldız yıldız yıldız.
Evet, gene yıl, yıldızlı yıldızlı.
Aa, bitti.
Bunun koyu pembesini arkadaşıma hediye etmiştim. Bir de bunun açığını arkadaşıma hediye etmiştim. Şu. Şöyle düz bir tokam var. İşte bu rengini, bu rengin bir saniye nerede o? Dur. Ertuğrul, ha. Bu rengin yıldızlı, bunun yıldızlısını arkadaşıma vermiştim.
Yıldız yıldız Yakaya.
Bu da yine yıldızlı.
Aa, orada papaya.
<gasps> Bu benim en sevdiğim toka, bakar mısınız? Çok tatlı değil mi?
Orada çilek ya, mavi çilek ya.
Pembe. Mavi çilek.
Orada pembe çilek ya.
Pembe ve kırmızı çileklerimiz. Pembe ve kırmızı.
Bu ne?
Bu da böyle böyle turuncu. Bu da lol bebekli.
Bak.
Aa, bu, bu da bakalım pomponlu. Böyle bir toka var. Ten rengi.
Bak orada kelebek ya.
Şöyle. Aa, bir de böyle kelebekli çıt çıtlı bir tokamız var. Göstereyim size.
Orada bilecek ya.
Şöyle.
Aa, bir de pembe çilek buldum ben.
Arkası. Şöyle var. Yanları böyle.
Aa, küçük kolye buldum.
Pembe çilek. Minik bir toka. Kiraz ya da vişne. Siz bunu, ben bunu vişne diyeceğim. Arkası da böyle sol taraf yapılabiliyor. Evet, toka kutumuz böyleydi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi taçlara geçiyoruz ve bandana. İlk önce bandanamla başlamak istiyorum. Şöyle bir bandanam var. Meyveli meyveli. İster misin bunu? Ertuğrul sana bunu papyon yapalım mı? Bak çok güzel papyon olur. İyi, sen bilirsin.
O da o ya.
Şöyle bir tane. Şöyle var.
Yukarıda o ya.
Uğur böcekli tacım var. Burada da işte bandanam var. Gözünü takılsın.
Bu ne? Bu ne?
Onu da göstereyim. Ten rengi ya da kirli beyaz bir tacımız daha var.
Aa!
Onu en son gösterelim.
Bu ne?
Şöyle bir sade tacımız var. <laughs> Ertuğrul gösterdi. Şöyle bir tacım var. Yumuş yumuş. Sonra şöyle kurdeleli. Bunu birçok yerde görmüşsünüzdür değil mi? <laughs> Ekliye de yakıştı. Bu da, bu da böyle, bunu da gösterilerde falan takıyorum.
Aa, aa, bu ne?
Bu da boncuklusu ve bu da unicornlusu.
Bu ne?
Bu Elsa. Evet arkadaşlar, videomuz Elsa.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Elsa. Bu da Anna. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ertuğrul, like'larımızı atalım. Siz de atın. Görüşürüz. Abone olmayı da ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.